Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Kriptolar ne diyor? Maltepe cezaevindeki koğuşumda küçük bir televizyon var. Koğuş arkadaşlarımla haberleri seyrederken soruyor. Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun? Bildiklerimi anlatıyorum. Aklıma İsrail'in ilk başbakanı Ben Gurion'un bir sözü geliyor. Türkler bize herkesin önünde nikah kıydıkları eşleri gibi davranmak yerine hep bir metrese davranır gibi davrandılar. Bu sözü WikiLeaks'in yıllar önce yayımlanan ABD kriptolarında okumuştum. Artık sır olmayan o yazışmalara yeniden bakıyorum. AKP'nin İsrail'le kontrollü bir gerilim siyaseti izlemesinin izlerini görüyorum. Hatırlayanlar vardır. Türk Hava Kuvvetleri 12 Ekim 2009'da düzenlediği Anadolu Kartalı tatbikatına İsrail'in katılmasını son anda iptal etti. Aynı süreçte TRT'de yayınlanan Ayrılık adlı dizide de İsrail askerlerinin Filistin'de yaptığı saldırılar gündeme geldi. İsrail'in bu yaşananlara tepki göstermesine Başbakan Erdoğan'ın yanıtı ise şu olacaktı. Türk halkının hassasiyetlerini ve diplomatik hassasiyetleri göz önünde bulundurduk. Risk uyarısı. İşte o gerilim 16 Kasım 2009 tarihli ABD'nin Tel Aviv Büyükelçiliğinden gönderilen kriptoların içeriğine de yansıyacaktı. İsrailli yetkililerin ABD'li diplomatlara yaptığı tespit dikkat çekiciydi. Türkiye ile stratejik ilişkilerin önemine inançlarını belirten yetkililer, Erdoğan'ın görüşlerinin günden güne orduyu daha fazla etkisi altına aldığını ve Türkiye'nin batıdan çok doğuya bakmasının ilişkilerin bozulmasının bir nedeni olduğunu söyledi. Aynı belgede ABD'li müsteşar yardımcısı Vershbow'un Türk dış politikasında İsrail parametresine ilişkin yaptığı analizde çarpıcıydı. Vershbow, Türkiye'nin bölgede etkili olmak istediğini ve eğer İsrail'le ilişkilerini tehlikeye atarsa konumuyla tarafsız arabuluculuk olarak etkinliğini de riske sokacağını belirtti. Erdoğan'ın ideolojik görüşlerinin Türkiye'nin Müslüman komşularına odaklanmasına neden olabileceğini de belirten Vershbow, Başbakanın bir realist olduğunu, dolayısıyla ABD ya da NATO ile ilişkileri riske atmayacağını ifade etti. Erdoğan'ın ekibinin perde arkası. Dikkat çekici kriptolardan biri de 26 Ocak 2010 tarihini taşıyordu. ABD'nin Ankara Büyükelçiliğinden gönderilen belgede yine Türkiye-İsrail ilişkileri ele alınıyordu. Belgeye göre o dönemki Türk Dışişleri ve Genelkurmay Başkanlığı İsrail konusunda Erdoğan'dan farklı düşünüyordu. Her ne kadar Türk Dışişleri ve Genelkurmayı Türkiye-İsrail ilişkilerinin bölgenin istikrarı için vazgeçilmez bir unsur olduğu hakkında bizimle hemfikir olsa da Başbakan Erdoğan, İsrail'e ve 2008 tarihli Gazze operasyonuna karşı popülist bir retorik üzerinden ülkesindeki popülaritesini artırmaya çalışmaktadır. Davos çıkışı 2009 sonbaharındaki Anadolu tatbikatına İsrail'in katılımının son anda iptal edilmesi bu retoriğin dikkat çeken en önemli örneğiydi.
Erdoğan'ın ekibi ve biz bu durumu dizginleme çabası içindeyiz. Evet, ABD ve İsrail elçilerinin Erdoğan'ın açıklamalarının iç politikaya dönük retorikler olduğu konusunda fikir birliği yapması önemliydi. Daha çarpıcı olansa Türk Dışişleri ve Erdoğan'ın ekibinin Erdoğan'ı dizginlemeye çalışması, İsrail'e ondan farklı mesajlar vermesiydi. Mart seçimleri geçsin. Türkiye'nin İsrail'e karşı gelgitli yaklaşımına dair ilginç satırlar 2 Şubat 2007 tarihli Kripto'da da vardı. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği Siyasi Müsteşarı Yanice Weiner'in kaleme aldığı belgede, İsrail Büyükelçiliği Baş Müsteşarı ile yapılan görüşme notları yer alıyordu. Bize İsrail'in ilişkinin bu yönünü kabullendiğini ve bunun ne anlama geldiğini gördüğünü söyledi. Türk siyasetçileri içerideki izleyicilere oynuyorlar. Onlara bağırıp çağırıyorlar ve biz de onları affetmeyi tercih edip yaptıklarını görmezden geliyoruz. Önemli olan bu ilişkiyi elimizden geldiğince iyi bir şekilde sürdürebilmek. Bu kanıksama hali 16 Ocak 2008 tarihinde ABD Ankara Büyükelçiliği Siyasi Müsteşarı Daniel Ogari'nin kaleme aldığı belgeye de yansıyor. Gari, Erdoğan'ın AKP hükümetinin Orta Doğu'daki arabuluculuk rolü ve ABD Kongresi'nde Ermeni soykırım tasarısının engellenmesi için de İsrail'e ihtiyacının farkında olduğunu söylüyor. Tesadüfe bakın ki Müsteşar Erdoğan'ın İsrail karşıtlığının yükselmesini yine Mart ayında gerçekleşecek yerel seçim atmosferine bağlıyor. Hele bir kriz durulsun ve Mart seçimleri geçsin, Türk hükümeti zararı tamir için harekete geçer.